Hepinize merhaba dostlarım. Bugün mükemmel bir Mucize 6. Sezon teorisiyle karşınızdayım. Sizlere 6. sezon hakkında konuştuğum videoda bir teori hazırladığımı ancak bazı eksik yerler olduğundan biraz beklemeniz gerektiğini söylemiştim. İşte size bahsettiğim o video buydu. Bu video size biraz karışık gelebilir ve biraz kafanızı yakabilir. Siz bir de benim halimi düşünün. Saatlerce buna maruz kaldım. İnternette dönen birkaç kuvvetli teoriyi topladım, birleştirdim, eksik yerlerine eklemeler yaptım ve ortaya bu harika teori videosu çıktı. Videoya başlamadan önce videoyu beğenirseniz izleyicilerimin mucizeye ne kadar ilgili olduğunu anlayabilirim. Eğer güzel bir ilgi varsa da mucize videolarını daha sık paylaşırım. O yüzden videoyu beğenin. Bir de şu kanala da bir abone oluverin de artık 20.000 abone olalım. Biraz önce dediklerimi yaptığınıza göre artık videoya başlayabiliriz. Teoriye başlamadan son kez hatırlatmak isterim. Bu videoda anlattığım şeyler çok yüksek ihtimalle yaşandılar ama kesin yaşandı diyebileceğim şeyler değiller. Takipçilerimi bugüne kadar sahte başlıklar veya video kapaklarıyla hiç kandırmadım. Bundan sonra da kandırmış olmak istemem. Bu yüzden bu videonun başlığında yazdığı gibi bunun bir teori videosu olduğunu unutmayın. Videoda anlatacağım teorinin temeli 3. sezon 19. bölüme dayanıyor. Time Tiger bölümünde gelecekten Nino'nun kardeşi Chris'in geldiğini görüyoruz. Akumalanmış şekilde gelen Chris, Hawkmoth olan Gabriel'la bir konuşma gerçekleştiriyor. Ve Hawkmoth'a beni gelecekteki Hawkmoth gönderdi ama sen değil diyor. Yani onu gönderen kişi Gabriel'dan sonraki kelebek mucizesi kullanıcısıydı. Yani Layla'ydı. Layla onu geçmişe sadece mucizeler almak için göndermemişti. Aynı zamanda gelecekteki Layla günümüzdeki Layla'ya bir mesaj göndermişti. Günümüzdeki Layla o an Gabriel'ın Hawkmoth olduğunu öğrendi ve 4. sezonda neredeyse hiç gözükmedi. O aralıkta ne yaptığını tam bilmiyoruz ama muhtemelen mucize sahipleri hakkında bilgi topluyordu. 5. sezonda ise Monarch'a kendisini akumalatıp arka planda Monarch'ın haberi olmadan Natalie'yi kontrol ederek Gabriel'ın geçmişine dair her şeyi almıştı. Burada herkes Layla'nın kaybettiğini düşünüyordu. Ama Layla'nın asıl planı yüzüğü ve küpeleri almak değil, Monarch hakkında bilgi toplamaktı. Chloe ile yakınlaşmaya başlıyor ve onun aklına girip onu belediye başkanı yapıyor. Böylece aslında daha da büyük bir güce sahip oluyor. Hem mucizeye sahip olacağını hem de orduyu kontrol edebileceğini planlıyor. Finalde ise Uğur Böceği ve Monarch savaşırken sadece beklemekle yetiniyor ve sonunda kelebek mucizesine kavuşuyor. Ayrıca Uğur Böceği'nin kimliğini de öğreniyor. Ve böylece Layla'nın planının ilk aşaması tamamlanıyor.
6. sezonda baş düşmanın Layla olacağını zaten biliyorduk. Ve tüm bunlar 6. sezon için bir hazırlıktı. Layla, Uğur Böceği'nin kimliğini bilse de bunu ifşalamayacak. Çünkü Uğur Böceği de yeni Hawkmoth olan Layla'nın kimliğini öğrenecek. İkisi de birbirlerinin kimliklerini bildiğinden ikisi de bunu ifşalamayacaklar. Layla'nın planı için ise sırada yüzük ve küpeler var. Uğur Böceği'nin kimliğini bildiği için artık sorunu doğrudan Marinette ile ilgili değil, Uğur Böceği ile ilgili de olacak. Hawkmoth'un savaşı normal bir kızla değil, süper kahramanla olmalıdır. Bu yüzden bu şekilde olması gayet güzel olur. Ayrıca zaten Layla en başından beri mucizelerin peşindeydi. Ancak neden mucizelere ihtiyacı var bunu bilmiyoruz. Layla'nın geçmişi hakkında çok az bilgiye sahibiz. 5. sezonda Layla'nın adının Layla olmadığını öğrendik. Yeni bir kılığa girdi ve yeni bir sahte ad ile Suriz oldu. Onu bir süre bu isimle göreceğiz. Bu arada umarım adını doğru telaffuz etmişimdir. Yeni sahte adı bana biraz tuhaf geldi. Layla'nın Agreste ailesiyle bir bağlantısı var. İlk geldiğinden beri Adrian'a ve o ailedeki kişilere yakınlaşmaya çalışıyor. Layla'nın çizgi dizi içerisinde çok defa annesiyle konuştuğunu gördük. Ancak konuştuğu anneleri sürekli farklıydı. 3 farklı annesi var ve bunların hiçbiri gerçek annesi değil. Çünkü Layla'nın gerçek annesi Marinette'in annesi Sabine'di. Marinette ile Layla arasında 5-6 yaş olduğu tahmin ediliyor. Timebreaker bölümüne geri dönüyoruz. Bölümde Sabine ve Tom'un evliliklerinin 20. yılını kutladıklarını görmüştük. Marinette'in 14 yaşında olduğunu düşünürsek arada tam olarak 6 yıllık bir aralık var. Sabine'in Marinette'den önce bir kızı vardı. O Layla'ydı. Sabine, Layla'yı sebebini bilmediğimiz bir durumdan evlatlık verdi ve Paris'e taşındı. Burada Tom ile evlendi ve çocukları Marinette doğdu. Layla bu gerçeği biliyordu. Marinette ise Layla'nın üvey kardeşi olduğundan habersizdi. Layla'nın Marinette'e olan nefreti de buradan geliyordu. Sizce Layla, Marinette sadece bir yalanını ifşaladı diye ona bu kadar kinlenecek birisi mi? Layla bunu umursamaz bile. Bunun için fazla akıllı. Marinette üvey kardeşler ve annesi onu terk etti. Kini buradan geliyor. Bazı teoriler babalarının aynı, annelerinin farklı olduğunu iddia etse de ben annelerinin aynı, babalarının farklı olduğu teorisinde kararlıyım. Mucizeyi alınca dileyeceği dilek annesinin terk etmediği bir yaşam olabilir. 6. sezonda Layla koskoca mucize ekibiyle tabii ki tek başına mücadele etmeyecek ve bir ekip kuracak. Bu ekip başlangıç için 3 kişiden oluşacak. Layla, Chloe ve Faye üçlüsü. Layla ile Chloe'nin beraber olacağı zaten kesin gibi bir şeydi. Bu önceki sezonlardan da belliydi. Faye ise sezon finalinde Layla'nın arkasından çıkan şimşekler ile anlam kazanıyor. Faye gerçek ailesinin kim olduğunu bilmiyordu. Aynı zamanda üvey babası da ölmüştü. Layla bu bilgileri kullanarak Faye'yi manipüle edip ben de senin gibi kimsesizim, dileği alırsam ikimizin de sorununu çözerim diyerek Faye'yi kendi safına katmış olabilir. Faye'ye özel bir Lady Dragon serisi geleceği söylenmişti. Ancak bu sonradan iptal edildi. Bu durum ana seride Layla'nın yanında yer alma fikrini daha da gerçekçi kılıyor.
Layla böylece aşama aşama gerçekleştirdiği planıyla istediği dileğe her bölüm daha da yaklaşıyor. Faye'nin mucizesi, Layla'nın manipülasyonu ve Chloe'nin insanlara kötü davranıp onları akumalatmasıyla ortaya nasıl bir sezon çıkacak göreceğiz. Maalesef ki yeni sezonu izlememize yaklaşık bir yıllık bir süre var. 6. sezon 2024 yılının 3. çeyreği yani Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında yayınlanacak. Animasyon yapımına başlanalı aylar olsa da 3 boyutlu bir animasyon yapmak pek kolay değil. Bu yüzden bir yıl sonra da gelecek olsa yapılan işçiliğe bakınca çok da uzun bir süre değil. 6. sezon gelene kadar tabii ki yapımcılar bizi boş bırakmayacaklar. Paris özel bölümü gibi ara ara özel bölümler yayınlanacak. Ayrıca muhtemelen 2024'ün Şubat ayı gibi 6. sezondan fotoğraflar, tasarımlar, ufak kesitler, fragmanlar yayınlanır diye tahmin ediyorum. Bunlar geldikçe ben de yeni bilgiler ve teoriler hakkındaki videolarımla yanınızda olurum. Hazır laf açılmışken 6. sezondan da biraz bahsedelim. 6. sezonda karakterlerin 3D modellerinde bazı değişiklikler olacağı da onaylandı. Bu demek oluyor ki yeni mekanlar ve yeni karakterler göreceğiz. Aynı zamanda şu anda gördüğümüz karakterlerin görünümlerinde veya tarzlarında ufak farklılıklar olabilir. Bunu 5. sezondaki Adrien ve Marinette'in birkaç bölümde normal giyindiğinden farklı kıyafetler giymesine benzetebiliriz. Değişiklikler 5. sezona göre daha fazla olacaklar. Ama aklınızda bir fikir oluşsun diye bu örneği vermek istedim. Ben 6. sezonun final bölümü veya önemli bir bölüm için Nino'nun kardeşini yani Time Tiger'ı tekrardan göreceğimizi düşünüyorum. O bölüm Layla'nın geleceğinin şekillenmesi açısından çok önemliydi. O yüzden Time Tiger karakteri tekrardan gözükecektir. Benim diyeceklerim bu kadardı. Umarım hazırladığım teori videosu hoşunuza gitmiştir. Aslında bir spoiler videosu hazırlamak isterdim. Ama maalesef ki 6. sezona dair hiçbir spoiler bulamadım. Ama bu teori videosunu da spoiler gibi düşünebilirsiniz. Ben bunların hepsinin gerçekleşeceğini düşünüyorum. Ben de sizin gibi Layla'nın geçmişini ve planını gerçekten merak ediyorum. Ama dediğim gibi bunun için bir yıl daha beklememiz gerekecek. Mucize fanlarıyla teoriler hakkında tartışmak isterseniz videonun açıklamasında bir Discord sunucum var. Gelin sizinle beraber teoriyi daha da güçlendirelim. Video öneriniz varsa da yorumlarda beklerim. Video bu kadardı. Farklı bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.